Merhaba arkadaşım, hoş geldin. Bugün seninle beraber İnkılap tarihinin ilk konusu olan Bir Kahraman Doğuyor ünitesini işleyeceğiz. Ee, şimdi yavaştan başlayalım. İlk ünitemizin adı daha yeni söylediğimiz gibi Bir Kahraman Doğuyor. Burada nelerden bahsedeceğiz? yirminci yüzyıl Osmanlı Devleti'nin durumlarından, Avrupa'nın durumlarından ve gelişmelerinden bahsedeceğiz kısmi olarak. Baktığımızda bizi neler bekliyor? Coğrafi keşifler ilk başta, Rönesans, Reform, Aydınlanma Çağı, daha sonra Sanayi Devrimi ve Fransız İhtilali ile beraber bir küçük giriş yapmış olacağız. Daha sonrasında ise Osmanlı Devleti'nde demokratikleşme hareketlerine bakacağız. Bunların içerisinde neler var? Küçük olarak buraya yazdım. Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, işte meşrutiyetler gibi konulara seninle beraber değineceğiz. İstersen yavaştan başlayalım. Buraya baktığımızda ilk başta bizi ne karşılıyor? Coğrafi keşifler karşılıyor. Peki nedir bu coğrafi keşifler? Bu coğrafi keşifler şudur. Osmanlı Devleti'nin elinde bulunan ipek ve baharat yollarıyla beraber artık Avrupa, Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'ne vergi vermek istemiyorlar. Peki bunun nasıl bir yolunu buluruz? İşte neler yaparız şeklinde bir düşünceye başlıyorlar ve daha sonrasında şunu buluyorlar. İspanyalı ve Portekizli gemicilerle beraber onlar artık ne yapıyorlar? Bir yürek yemiş edasıyla beraber o zamanın, o dönemin imkanlarıyla kendilerine gemiler tasarlıyorlar ve bu gemilerle beraber artık dünyanın dört bir yanına farklı farklı gemiciler farklı zaman dilimlerinde hareket ediyorlar ve yeni kıtalar, yeni bölgeler, işte baharat, Hindistan'daki baharatları buluyorlar. İşte patates, domates, kahve gibi şeyleri keşfediyorlar ve Avrupalı, yani kendi devletlerine bunları getiriyorlar. Daha sonrasında ise bu getirdikleri yeni madenler olabilir. Yeraltı ve yerüstü kaynaklarını orada sömürüyorlar ve sömürgecilik faaliyetleri başlıyor. Peki biz bunu nerede göreceğiz? Sanayi devriminde daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Kısaca şimdi coğrafi keşiflere başladığımızda neyi görüyoruz? Portekizli, Portekizli diyelim şöyle. Portekizli ve İspanyol, İspanyol gemicilerin dünyanın dört bir yanına, e, cesur gemiciler daha doğrusu bunlar. Dünyanın dört bir yanına yaptıkları seyahatlerle beraber e, yeni buldukları kıtalar ve daha yeni de söylediğimiz gibi işte belli başlı yeraltı ve yerüstü kaynaklarını keşfetle, keşfetmelerine biz kısaca coğrafi keşifler diyoruz.
Baktığımız zaman bu İspanyol ve Portekiz gemiler, gemiciler daha doğrusu neden işte bu zamana kadar beklemişler? Bunda biraz da şeyin etkisi var. E, kilisenin baskısı ve bunların etkisi var. Peki ne gibi etkilerdir bunlar? Şunlardır arkadaşlar. E, kilise diyor ki dünya düzdür. Hiçbir şekilde işte bizim yaşadığımız bölgeden başka bir insanlık yok. İşte yeni keşifler yapılamaz. Bunlar dine e, ve bizim inanış biçimlerimize, işte bizim ritüellerimize aykırı. E, kesinlikle ne yapmamız gerekiyor? Bunların dışına çıkmamamız gerekmektedir diyor. Halk bu şekilde baskıcı bir toplum içerisinde hiçbir araştırma yapmıyor. Daha sonrasında ise artık bir yere kadar dayanabiliyor ve sonrasında bir patlak veriyor. Bu patlak sonrasında ise arkadaşlar coğrafi keşifler dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Peki bu coğrafi keşifler nasıl ortaya çıkıyor? Bir, nedenlerine baktığımızda İpek ve baharat yolunun İpek ve baharat yolunun Osmanlı Devleti'nin elinde bulunması. İki, yetenekli denizcilerin ortaya çıkması diyebiliriz. Bu yetenekli ve cesur gemiciler arkadaşlar kendilerini daha önce söylediğimiz gibi belli başlı e, okyanusun şiddetine dayanabilecek gemiler yapıyorlar ve bu gemilerle beraber dünyanın dört bir yanına e, neler yapıyor? Keşifler düzenliyorlar. İlk önce baktığımızda neler bulunuyor? Belli başlı şeyler bulunuyor. Nedir bunlar? İlk önce e, mesela neyi söyleyebiliriz? Amerikan Amerikan Vespucci nereyi keşfediyor? İsmini de biliyorsunuz. Bir yerlerden size tanıdık gelmiştir. Amerika'yı keşfediyor arkadaşlar. Daha doğrusu bundan önce Marco Polo e, ne yapıyor? Amerika'yı keşfediyor. Fakat buranın Hindistan olduğunu düşünerekten e, buranın Hindistan olduğunu söylüyor. Fakat daha sonraki e, araştırmalarda Amerikan Vespucci ne yapıyor? Ondan birkaç yıl sonrasında yaptığı keşiflerde arkadaşlar buranın Hindistan değil yeni bir kıta olduğunu söylüyor ve buraya kendi ismini veriyor. Ve böylelikle Amerika Birleşik Devletleri'nin e, ilk keşfedilmesi Amerika Vespucci tarafından gerçekleştirmiş oluyor ve kendi ismini bu kıtaya veriyor arkadaşlar. Daha sonra Vasco da Gama dediğimiz bir yakışıklı var. Kimdir bu? Vasco da Gama. Kimdir bu yakışıklı arkadaşlar? Bu da Ümit Burnu'nu buluyor. Ümit Burnu. Peki nedir bu Ümit Burnu veyahut da neresidir? Bugünkü sizin bildiğiniz, şöyle kısaca çizeyim, resmim beş olduğu için. Ümit Burnu dediğimiz yer şurası arkadaşlar. Burası Güney Afrika. Bir diğer adıyla Fırtınalar Burnu olarak da bilinir.
Fırtınalar Burnu olarak da nedir? Bilinir. Burayı kim buluyor? İspanya'dan çıkıyor, geliyor ve burada Ümit Burnu'nu buluyor. Peki şunu merak ediyor olabilirsiniz. Bu adam buraya kadar geldiyse neden buradan daha sonra devam etmedi? Şanssızlık, Vasco da Gama'nın geldiğinde çok ciddi bir şekilde bir fırtına var ve bu fırtınalar burnunda arkadaşlar burayı geçemiyor. Yani korkuyor, daha doğrusu cesaret edemiyor ve tekrar buradan geri gelerek İspanya'ya tekrar geri dönüyor ve Ümit Burnu'nu, yani bugünkü Afrika'nın güneyine en uç kısmını bulan kişi kimdir? Vasco da Gama diyebiliriz. Bu tür yapılan, ortaya çıkan keşiflerle beraber artık ne oluyor? Yapılan bu keşiflerle beraber Afrika'nın yeraltı, yerüstü kaynakları veyahut da Hindistan, biraz daha ileriye gittiğimizde buradaki Hindistan'daki baharatlar artık ne oluyor? Gemilerle Avrupa'ya taşınmaya başlıyor. Bu taşınma sırasında ise otomatikmen Osmanlı Devleti nerede? Burada. Bizim elimizde ne var? İpek ve baharat yolları var. O zaman biz ne yapıyoruz? İpek ve baharat yolları önemini yitirmiş oluyor. Neden? Çünkü Avrupalı denizciler deniz yolunu kullanarak buradaki baharat alıp kendi memleketlerine, yani Avrupa'ya götürüyorlar. Bununla beraber Osmanlı Devleti ciddi bir şekilde etkileniyor. Nasıl etkileniyor peki? Otomatikmen İpek ve baharat yolundan e, almak istediği, daha doğrusu aldığı vergileri alamaz hale geliyor. Ve sonrasında ise arkadaşlar otomatik olarak ekonomik olarak çöküşe başlıyor. Coğrafi keşifler dediğimiz olay kısaca bu. Osmanlı'ya etkileri daha çok bizim karşımıza soru bankalarında bu şekilde çıkar. Önemli olan sizin bu coğrafi keşifleri kimlerin nasıl yaptığı değil, İnkılap tarihi dersinde bu coğrafi keşiflerin Osmanlı Devleti'ni ve dünyayı nasıl etkiledi? Şimdi ilk önce bakalım Osmanlı Devleti'ni nasıl etkiledi? bir. İpek ve baharat yolu önemini kaybetti. iki. Bunlar aynı zamanda şu şekilde de defterinize not alabilirsiniz. Coğrafi keşiflerin sonuçları olarak da yazabilirsiniz. bir. İpek ve baharat yolu önemini kaybetti. iki. Akdeniz limanları önemini kaybetti. Neresi önemini kazandı arkadaşlar? Atlas Okyanusu ve Hint Okyanusu önemini artırdı diyebiliriz. Daha sonra Osmanlı Devleti ekonomik olarak çöküşe başladı ve sonrasında ise e, ne yapmaya başladı? Bunların yaptıkları, bu denizcilerin yaptıkları icatları arkadaşlar gözünü kapattı. Yani tabiri caizse at gözünü taktı ve görmezden geldi. Peki neden görmezden geldi? Şunu söylüyor. Bunlar gavur icadıdır. İşte bunlar yanlış yapıyor. Bunlar işte yanacak. Tamamen bağnaz bir düşünce içerisinde bunları dile getiriyor ve hiçbir şekilde icat tarafı veyahut da yeni bir buluşlar yapayım, işte dünyaya açılayım mantığı yok. Biz ne yapmışız? Tarih boyunca hep karadan işte bir şeyler yapmışız, savaşmışız, devletler yıkmışız, imparatorluklara son vermişiz. Evet doğru, şanlı bir tarihimiz var. Fakat ne yok arkadaşlar bizde? Geleceği pek fazla görememişiz maalesef. Kendimizi eleştirecek olursak maalesef geleceği pek fazla göremedik.
Daha sonra coğrafi keşiflerle beraber gittiğimizde şunu söylemeyi unuttuk. Şunu da söyleyelim. Avrupa'daki coğrafi keşiflerin en büyük nedeni de şudur arkadaşlar. Şuraya yazdık. Pusulanın bulunmasıdır. Pusulanın bulunmasıyla beraber artık bu cesur denizciler iyice cesaretleniyor. Neden? Çünkü pusulayla ne yapıyorsunuz? Yönünüzü bulabiliyorsunuz. Ve bununla beraber arkadaşlar kullanımı ve e, uygulaması yaygınlaşmasıyla beraber artık coğrafi keşifler başlıyor ve dünya artık hiçbir şekilde eskisi gibi olmayacağı gözler önüne serilmiş oluyor. Buraya kadarki kısım bu şekilde. Devam ettiğimizde ise coğrafi keşiflerle beraber artık insanların ne oluyor? Gözleri açılıyor. Çünkü ne diyor kilise bunlar arkadaşlar? Şunu söylüyor. Diyor ki dünya düzdür. İşte bizden başka uygarlıklar yok. Siz biz ne dersek bunu yapmak zorundasınız. İşte e, nedir? Kilisenin dediğinden çıkmayacaksınız hiçbir şekilde ve hiçbir şekilde kendinizi geliştirmeyeceksiniz. İşte bilimsel çalışmalar yapmayacaksınız. Neden arkadaşlar? Çünkü kilise şunu biliyor. Eğer insanlar kendisini geliştirirse, bilimsel çalışmalar yaparsa veyahut da yeni icatlar ortaya çıkartırsa onların yalan söylediklerini insanlar anlayacak ve kendileri ne olacak? Otomatikmen itibarsız bir hale geleceğinin farkında olduklarından dolayı İncil'i bile kendi el yazmalarıyla ne yapıyorlar arkadaşlar? Orijinal İncil'i değiştirerek insanlara bunu yutturuyorlar. Fakat gün oluyor ve insanların gözü açılıyor. Daha sonra ortaya çıkan bu coğrafi keşiflerle beraber Rönesans dediğimiz bir e, devrim niteliğinde bir olay gerçekleşiyor. Ben bu Rönesans'a şunu söylüyorum arkadaşlar. Şuraya küçük bir çizgi atıyoruz. Rönesans diyoruz biz buna. Peki hocam nedir bu Rönesans arkadaşlar? Avrupa'daki yeniden doğuş anlamına gelir. Sanat, mimari, işte ne diyebiliriz? Edebiyat alanlarında kişilerin kendisini geliştirmesiyle ortaya verdikleri esere Rönesans, yani Rönesans diyorum ben buna. Yeniden doğuş, yeni bir şans. Avrupalılar artık bu karanlık çağdan kendisini yavaş yavaş ne yapmaya başlıyor? Kurtarmaya başlıyorlar. O yüzden de ben bu Rönesans'a Rönesans diyorum. Çünkü ne derler? Her insan ikinci bir şansı hak eder. Ondan dolayı arkadaşlar Avrupalı insanlar bu Rönesans'ı başlatıyorlar. Nerede başlıyor arkadaşlar bu Rönesans? Avrupa'da başlıyor. Daha sonra bunun başlamasıyla beraber işte bugünkü sizleri de bilirsiniz. Belki kitaplarını, belki yazdıkları eserleri okumuşsunuzdur. İşte Michelangelo yaptıkları ressam, resimlerle kendisini duyuruyor. Shakespeare yazdığı tiyatro eserleriyle halen günümüzde sergilenen nedir? Tiyatroları bulunmaktadır. Bu duyduğunuz işte ünlü kişiler arkadaşlar hepsi Rönesans döneminde kendisini ne yapmıştır?
ortaya çıkarmıştır. Hatta hepinizin de bildiği gibi Ninja Kaplumbağalar diye bir çizgi film var, biliyorsunuz değil mi? Oradaki işte Rafael, Donatello, işte Michelangelo gibi bu kaplumbağa karakterlerin ismi hepsi Rönesans sanatçılarından alınmıştır arkadaşlar. Küçük bir anekdot. Daha sonra devam ettiğimizde neyi görüyoruz? Reform hareketleri var. Reform nedir? Kelime anlamı olarak reform dindeki yenileşme hareketidir arkadaşım. Reform dindeki yenileşme hareketi demektir. Peki nedir bu reform? Biraz daha açalım ya da ne anlama geliyor? Nerede başladı? Kim başlattı? Neden başlattı? Reform arkadaşlar Almanya'da başlamıştır. Bunu hiçbir zaman unutma. Sorularda çıkar. Almanya'da başladı. Ve kim tarafından başlatıldı? Martin Luther tarafından. Martin Luther tarafından reform Almanya'da başlatıldı. Peki kim bu Martin Luther? Bu Martin Luther aslında arkadaşlar bakarsanız bir papaz. Tamam mı? Kilisenin insanları kandırdığının farkında. Belli zamanda kendisi de kandırmış. Ama bir yerden sonra e, papaz olduğu için dini inanışlara baktığında böyle araştırıyor, yapıyor. Diyor ki bizim bu yaptığımız günah. Böyle bir şey yok. İnsanları kandırıyoruz ve vicdan yapıyor. Vicdan yapmasıyla beraber bir gün sabah uyandığında şunu yapıyor gençler. Kilisenin kapısına doksan altı maddelik bir pankart diyebileceğimiz nitelikte bir pankart hazırlıyor. Ve bunu gidiyor kilisenin şu kapısına buraya asıyor. İşte burada maddeler yazıyor. İşte biz sizi kandırdık, dünya düz değildi, İncil'i kendi elimizde yazdık. Yani yaptıkları bir ton böyle doksan altı tane maddeyi ne yapıyor? Bu pankarta yer veriyor ve bunu kilisenin kapısına asıyor. Daha sonra işte insanlar e, sabah uyandıklarında kiliseye ibadet için gittiklerinde kilisenin kapısında bu doksan altı maddelik pankartı gördükten sonra arkadaşlar ne yapıyor? Uyanmaya başlıyor. Ha bak böyle değilmiş. Altına da yazıyor. İşte bu pankart işte diyelim ki siz bir dilekçe yazarsınız. Altına da ne yaparsınız? Kendi isminizi ve imzanızı atarsınız değil mi? Martin Luther de aynı şeyi yapıyor arkadaşlar. Altına ismini yazıyor. Kim yapmış? Yani bu yazan kim? İşte biz buna itibar etmeli miyiz şeklinde halk düşünmesin diye işte Papaz Martin Luther diye altına ismini yazıyor. Ve daha sonrasında halk bunu öğrendikten sonra arkadaşlar artık kiliseye güven azalıyor. Aynı coğrafi keşiflerde olduğu gibi onların sözüne itibar edilmemeye başlanıyor. Kısmi olarak dinleyenler var, kısmi olarak dinlemeyenler var. Ve daha sonrasında Almanya'da başlayan bu reform hareketini başlatan Martin Luther hakkında kilise bir karar veriyor. Peki nedir bu karar? Aforoz etmek. Peki arkadaşlar aforoz etmek nedir? Aforoz etmek demek dinden çıkarmak demektir.
Dinden çıkarmak demektir. Aforoz etmek, dinden çıkarmak demektir. Bunu not almanızı tavsiye ederim. Neden? Çünkü bu sorularda çok çok kelime olarak karşınıza çıkacak. Eğer kelime dağarcığınız zayıf ise inkılap tarihinde biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü eski geçmiş konulardan bahsettiğimiz için zorlanmamanız gerekir. O yüzden lütfen çıkar dediğim veyahut da bunu defterinize yazmanızı istediğim yerlere yazarsanız sizin iyiliğinizedir arkadaşlar. Daha sonra e, coğrafi keşifler, Rönesans, reform, bu insanların kafasındaki aydınlanmayla beraber artık kiliseye duyulan güvenle beraber ortaya neler çıktı? İnsanlar ya acaba mı? Acaba her şeyde bizi kandırıyorlar mı? İşte yoksa e, bir şeyler yapmamız mı gerekir gibi şüphe düştü. Ve sonra bunların e, coğrafi keşifler, Rönesans ve reformun getirmesiyle beraber, getirdikleriyle beraber ne başlıyor? Aydınlanma çağı başlıyor. Silgim vardı şurada. Bir saniye. Aydınlanma çağı başlıyor. Peki bu aydınlanma çağı nedir? Şimdi sizinle beraber buraya bakacağız. Aydınlanma çağı arkadaşlar, tahtayı silerken bir kısmı olarak bahsedelim. Ee, yaklaşık olarak on yedi ve on sekizinci yüzyılda Avrupa'da meydana gelmiş olan şuradaki yazdığımız gelişmelerin sonucunda, yani bunların getirdiği birikimler sonucunda insanlar artık ne oluyor? Kafalarda bir ışık yanmaya başlıyor. Bu ışıkla beraber artık insanlar kiliseye güvenmiyor. Kiliseye olan du-, e, duyulan güven azalıyor. Artık insanlar kendi başının çaresine kendisi bakmak istiyor ve hiçbir şekilde kiliseye güven artmıyor arkadaşlar. Hatta günümüzde de e, bakarsanız ne diyebiliriz? İnsanlar izlediğiniz filmlerde görürsünüz ki çok fazla aşırı olarak böyle e, dini bir film yapmaz yabancı e, daha doğrusu yapan kişiler. İşte Marvel, e, bunun dışında ne diyebiliriz? Amerikan filmleri ya da veyahut da başka şeyler. Hiçbir şekilde ne yapmazlar? Dini nitelikli film yapmazlar. Sadece belli başlı filmlerde nadir olarak ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Şimdi gelelim neye? Aydınlanma çağına. Aydınlanma çağı dedik. Şimdi ben bu aydınlanma çağını, daha doğrusu bu anlattıklarımızı şuna benzetiyorum. Bir tren. Bir tren düşünün. Fakat bu tren arkadaşlar nerede gidiyor? Bir tünelin içerisinde. Tamam mı? Bir trenimiz var. Nerede gidiyor? Bir tünelin içerisinde. Şimdi buraya kadar gelen şimdiki durağımız neresi arkadaşlar? Aydınlanma çağı. Bundan öncesinde ne vardı? Coğrafi keşifler, Rönesans ve reform vardı. Artık tren ne yaptı? Biraz daha böyle e, çıkışa doğru, tünelin çıkışına doğru ne yapmaya başladı? Gelmeye başladı ve aydınlanma çağına gelindiğinde arkadaşlar tünelin ucundaki ışık içeriye sızmaya başladı. Yani insanların gözü açıldı.
Tamam mı? Daha sonrasında bu aydınlanma çağıyla beraber neler gerçekleşti? Sanatta, bilimde, ondan sonra coğrafi keşiflerin getirdiği işte e, ne diyeriz kavramsal niteliklerdeki e, faaliyetlerle beraber insanlar kendisini geliştirmeye başladı. Birçok işte e, ne diyebiliriz işte buhar makinesinin icadı sanayi devriminde göreceğiz. Daha sonra işte ne diyebiliriz bunlara? E, birçok farklı icatlar ortaya atıldı ve Avrupalı, daha doğrusu şöyle diyebiliriz. Avrupa'daki insanlar kendisini geliştirmeye başladılar. Daha sonra sanayi aydınlanma çağından sonra sanayi devrimi gerçekleşti. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda sanayi devrimi nerede gerçekleşti? Soru bankalarında ve denemelerde kesinlikle çıkar. Burayı kesinlikle not al arkadaşım. Hiçbir zaman unutma. İngiltere'nin İngiltere'nin Manchester Manchester şehrinde dokumacılık sektöründe dokumacılık sektöründe kendisini ne yapmıştır? Ortaya çıkarmıştır. Bak burayı kesinlikle ne yapmıyorsun? Unutmuyorsun. Burayı kafana yazıyorsun arkadaşım. Burası sorularda çıkar. L G S'de çıkma ihtimali nedir? Yüksektir. Ve denemelerde bunu ne yapacaksın? Kesinlikle göreceksin. İngiltere'nin Manchester şehrinde dokumacılık sektöründe sanayi inkılabı başlıyor. Peki nasıl başlıyor? James Watt dediğimiz bir adam var. Bu adam neyi buluyor? Buharlı buharlı makineyi buluyor. Yani eski treni buluyor. Hani derler ya, bir tane şarkı var hatta, kara tren gecikir belki de hiç gelmez diye. İşte o kara treni bulan arkadaş adam budur gençler. James Watt'tır. Bunun bulduğu bu buhar makinesini insanlar ne yapıyorlar? Kendisini geliştiriyor ve geliştirmesiyle beraber dokumacılık sektöründe bu sanayi ilerletiyorlar ve nerede başlıyormuş unutma, İngiltere'nin Manchester şehrinde dokumacılık sektöründe başladığını hiçbir şekilde ne yapmıyorsun? Unutmuyorsun ve sonrasında arkadaşlar sanayi devrimiyle beraber sömürgecilik ortaya çıkıyor. Ham madde ihtiyacı ortaya çıkıyor. Pazar arayışı ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü bir madde olacak, bunu ne yapacaklar? İşleyecekler. İşledikten sonra ne yapacaklar? Pazarda bir yerde satmaları lazım. Peki Avrupa'nın pazarı ne oluyor? Avrupa'nın pazarı arkadaşlar maalesef bizim şanlı tarihimizin geçtiği Osmanlı Devleti oluyor. Neden Osmanlı Devleti? Çünkü Osmanlı Devleti gelişimlere gözünü kapattı. Gelişimlere gözünü kapattığından dolayı maalesef biz buna ne yaptık? Muhtaç olduk ve Osmanlı Devleti'nde kepenkler inmeye başladı. Atıyorum bu kalem el yapımı beş liraysa sanayide yapılan kalem iki lira oldu. Kendi halkımıza bu gitti, bu kalemi aldı. Maalesef ekonomi çökmeye başladı sanayi inkılabıyla beraber arkadaşlar. Ve sömürgecilik ortaya çıktı. Bugünkü Afrika'nın halinin bu hale gelmesinin sebebi sanayi devrimidir. Ve daha sonrasında sendika, işçi hakları, işte pazar günü tatili, maaş, mesai saatleri, işte sekiz saat çalışma gibi bu bildiğiniz günümüzde gayet normal olan şeylerin bütün temelleri sanayi devrimine borçluyuz.
Eğer siz bugün pazar günü evinizde ailenizle beraber geçiriyorsanız sanayi devrimine borçlusunuz. Eğer anneniz babanız memursa ve sekiz saat çalışıyorsa yine sanayi devrimine e, nedir? Borçlusunuz. Neden? Çünkü orada ilk başta başladığında çalışan insanlar yaklaşık olarak on sekiz, on sekiz ila yirmi saat olarak çalıştığı söyleniyor. Ve daha sonrasında bu sendikalar, işçi haklarının korunması, işte ne diyebiliriz bunun dışında e, maaş, işte bodro, işte sigorta gibi kavramlar nedir? Bu insanların diretmesiyle beraber ortaya çıkıyor. Geçtiğimiz zaman e, sanayi devrimini geçtiğimizde neyi görüyoruz? Karşımıza bir de Fransız İhtilali çıkıyor. Son olarak bundan da bahsedelim ve bitirelim. Fransız İhtilali arkadaşlar bin yedi yüz seksen dokuzda bin yedi yüz seksen dokuzda Fransa'da meydana gelmiş olan bir ihtilal. Peki nedir bu? Arkadaşlar Fransız İhtilali çağ kapatan ve çağ açan olaylardan bir tanesidir. Yeni çağın kapanıp yakın çağın açıldığı olaydır. O yüzden Fransız İhtilali bizim için önemli ve soru değeri çok ama çok yüksektir. Fransız İhtilali ile beraber ortaya eşitlik, milliyetçilik, hak, adalet gibi kavramlar ortaya çıkmıştır. Peki nedir Fransız İhtilali? Kısaca şunu söyleyelim. Fransız İhtilali halkın krala baş kaldırmasıdır. Bunu hiçbir zaman unutma. Not al. Halkın krala baş kaldırması Fransız İhtilali'dir. Peki ne oluyor? Halk aşırı vergilere artık dayanamıyor, isyan ediyor. Saray zevk ve sefa içerisinde yüzerken, bu şekilde yaşarken halk isyan ediyor. Ve daha sonrasında prensese diyorlar ki halk isyan ediyor. Çok aşırı vergi var, ekmek bulamıyorlarmış diyor. Prenses de diyor ki ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler diyor. Pasta biliyorsunuz ki İngilizce'de makarna demek arkadaşlar. Ondan dolayı böyle halkla alay ediyor. Halk da bunu duyduktan sonra biraz daha galayana geliyor ve kanlı bir ihtilal başlıyor. Sarayın askerleri bu ihtilali bastırıyor ve çok kanlı bir şekilde bu ihtilal e, nedir arkadaşlar? Bastırılıyor. Ve daha sonrasında bin yedi yüz seksen dokuzda gerçekleşen bu ihtilalle beraber arkadaşlar yeni çağ kapanıyor, yakın çağ açılıyor ve sonrasında ortaya çıkan şurada milliyetçilik denen bir illet var. Bu milliyetçilik akımının ortaya çıkmasıyla Osmanlı Devleti'nde belli başlı e, azınlıklar isyan etmeye başlıyor ve bu azınlıkların isyan etmesiyle beraber e, azınlıkların isyan etmesiyle beraber ortaya çıkan nedir? Osmanlı Devleti'nin belli başlı ortaya attığı Tanzimat, Islahat Fermanı, işte birinci, ikinci Meşrutiyet gibi nedir kavramlar var. Bununla beraber işte Senedi İttifak falan var. Bunlardan ne yapacağız? Bir sonraki videoda bunlara da değineceğiz. Bu videomuzda bu şekilde arkadaşlar. Neler işledik? Kısaca bir özet geçelim. Daha sonra da videoyu sonlandıralım. Coğrafi keşifler, Rönesans, Reform, aydınlanma çağından bahsettik. Sanayi devriminin Osmanlı'ya etkilerini ve ne, ne olduğundan bahsettik. Fransız İhtilali çağ, çağ açıp çağ kapatan olaylardan bir tanesidir.
Daha sonrasında Fransız İhtilali ile beraber ortaya çıkan milliyetçilik akımı, hak, eşitlik, özgürlük gibi kavramlar Osmanlı Devleti'ni e, zayıflattığını ve Osmanlı Devleti'nin içerisindeki azınlıkların isyan ettiğini söyledik ve bu kısımdan sonrası işte Tanzimat, Islahat Fermanı gibi e, fermanları da bir sonraki videoda işleyeceğiz. Buraya kadar, sonuna kadar sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi dersler diliyorum. Kolay gelsin.